Bunu başkalarına dağıt.
Vay lan. İyi hadi.
O niye başkalarına dağıtalım?
Onlar çünkü başkalarının olsun da onlara da kısmet olsun.
Oğlum senin yerin. Niye ya? Sen sevmiyor musun? Sana da var.
Ama yine de onlar da kalsın.
Bu sözlerle gönüllere taht kurdular.
Tamam.
Dünyaya insanlık dersi verdiler.
Ama yine de onlar da kalsın. Yine de kalsın.
Türkiye'nin sosyal medyada milyonlarca kez izlenen videoyla tanıdığı o çocuklara T R T Haber ulaştı.
Hayır, şımarma.
Muhammed, sen bütün Türkiye'ye bir ders verdin biliyorsun değil mi? Bütün insanlığa.
Bilmiyordum kameralar çıktığımı da.
Ama sen o elinde sana fazladan verdiklerini geri verdin ya.
He.
O işte bütün herkese, insanların hepsine ders oldu.
İyilik yapan iyilik kazan derlerdi. Annem doğru söyler. Her zaman. Annem her zaman inanırım. Her zaman iyilik yapacağım. Her gün iyilik yapıyorum. Aman. Çok iyilik yapıyorum.
Ne oluyor öyle iyilik yapınca?
İyilik kazanıyorum işte. Sadece mutlu oluyor. İyilik yapan iyilik.
O amcalar sana ne vermişti fazla?
Sadece şeker, çikolata verdi, istemedim. Geri verdim.
Neden?
Çünkü başkaları da istes alacak. Onlar da kalmazsa diye verdik.
Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde yaşayan Muhammed İnan Türkmen dokuz, Muhammed Onur Mert ise beş yaşında. Evleri yıkılınca çadırda kalmaya başlayan koca yürekli iki çocuk yaşadıkları zorluğa ve yokluğa rağmen dünyaya insanlık dersi verdi.
O niye başkalarına dağıtalım?
Onlar çünkü başkalarının olsun da onlara da kısmet olsun.
Peki amcalar geldi sana oyuncaklar verdi. Sen bir tane aldın, diğerlerini de diğerlerine ver dedin.
Hı hı.
Niye böyle bir şey dedin?
Herkese alsın dedim.
Herkes alsın. Sadece sen değil, bütün çocukların olsun oyuncak. Öyle mi dedin?
Evet.
Hay aferin sana.
Çocukların bu örnek davranışı annelerini de gururlandırdı.
Çok mutlu oldum. Allah'ım dedim, şükürler olsun ya Rabbim dedim. İyi ki bencillik yapmıyor. Herkes de paylaşmayı öğrenmiş. Paylaşımcı olmasını olduğu için çok memnun oldum. Hatta gururlandım yani, böyle biraz duygulandım, gözlerim yaşardı.
Kalsın. He, kalsın.
Tamam. Tamamdır.
Çok duygulandık. Güzel bir his. Paylaşmayı bilmesi, böyle şeyler öğrenmesi güzel bir şey. Başkalarını düşünmeleri daha bir güzel bir şey.
Çocuklar gibi diğer depremzedeler de yardımlar konusunda çok hassas davranıyor.
Mesela battaniye ikinciyi asla almıyorlar. Birinciyi alıyorlar. Ki çok soğuk olmasına rağmen e, tamam diyor, ben bir tane yeter bana diyor. Yani gerçekten e, bunlarla çok fazla karşılaştık.